Arkadaşlar hepinize merhaba diyorum. Bugün sizlerle üslü ifadeleri işleyeceğiz. Bakalım üslü ifadeler neymiş? Üslü ifadede a üzeri n denen bir şey var. A üzeri n. A dediğimiz şey bizim için taban, n dediğimiz şey bizim için kuvvettir arkadaşlar. Yani diğer bir ismiyle üstür. Şimdi bu e, tabandan yani a'dan kaç tane yazılacağını söyler bize kuvvet, tamam mı? Kaç tane? Kaç tane yazılacağını ve yazılıp yan yana ne yapılacağını, çarpılacağını söyler. Örneğin birin birinci kuvveti birden, yani şu tabandan sadece bir tane yazdık. Burada eğer ki kuvvetimiz iki ise tabandaki birden iki tane yazıp çarparız. Gerçi sonucumuz yine ne olur? bir olur. Eğer tabanımız bir ise, kuvvetimiz üç ise bunda bize şunu söylemeye çalışır. Birden üç kez yan yana çarp. bir kere bir kere bir. Sonuç nedir? bir. Burada ne diyor? Tabanın bu sefer yine bir, ancak kuvvetin dört. Bir, birden dört tane yan yana çarp diyor. Sonuç yine ne olacak arkadaşım? bir olacak. Peki bu bir harf olsaydı ne değişirdi? Bakalım ne değişirmiş? A üzeri bir. A'dan bir tane çarp. A üzeri iki. A'dan iki tane çarp. A üzeri üç. A'dan üç tane çarp. Peki A üzeri n nedir? N hmm, bilinmez bir şey değil mi? Nereye gittiği belli değil. Kaç tane olduğu belli değil. O zaman ben buraya A çarpı A çarpı bla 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 A deyip n tane diyebilirim. Şimdi sevgili arkadaşım şöyle bir şey söyleyelim. Ee, örneğin ben burada beşin ikinci kuvvetini bulmak istesem bunu ne diye okuyabilirim? beşin ikinci kuvveti diye okuyabilirim ya da beşin karesi diye okuyabilirim değil mi? İkinci kuvvetin özel bir okunuş şekli vardır. beşin karesi diye okuyabilirim. Kaç tane beşi çarpacakmışım? iki tane beşi çarpıp ne bulacakmışım? yirmi beş. Peki burası beşin küpü olsaydı, bakın üçüncü kuvvetin özel yazımı da küptür. Özel okunuş, özür dilerim. beş çarpı beş çarpı beşten sonuç ne olur bizim için? yüz yirmi beş. Arkadaşlar bakın, sizlere söylemek istediğim çok önemli bir şey var. Öğrencilerimin çok karıştırdığı. Üslü ifadeler artık nedir demiyorum, ne değildir diyorum. Bakın örneğin üç üzeri dört. Arkadaşım üç üzeri dört şu değildir. Eşit değildir üç kere dörde. Anlatabildim mi? Yani ne değilmiş? Taban çarpı kuvvet değil. Yani bunu artık odanızın, evinizin duvarlarına lütfen yazın, asın. Taban çarpı kuvvet kesinlikle değil. üç üzeri dört nedir? üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. Kaç tane çarptım üçten? dört tane çarpıyorum, tamam mı? dört tane çarpıyorum. E çarpalım bakalım, sonucu da bulalım madem. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç de seksen bir. Unutmuyoruz, tamam mı? Üslü ifade ne değilmiş? Taban çarpı kuvvet değilmiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle bilmemiz gereken kuvvetler var. Onlar şu şekilde. Arkadaşlar öncelikle bilmemiz gereken kurallar var. Onlar şu şekilde. Her sayının birinci kuvveti. Bakalım neymiş her sayının birinci kuvveti. Örneğin beşin birinci kuvveti beş, altının birinci kuvveti altı, yedinin birinci kuvveti yedi ya da yüzün birinci kuvveti yüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her sayının birinci kuvveti neymiş? Kendisiymiş. Kendisidir diyoruz. Peki birin tüm kuvvetlerine bakalım. Ee, bir üzeri beş. Birden beş tane yan yana çarpsam sonuç ne olur? Bakayım. bir, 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 bir. Hepsini çarparsam sonuç bir. E birden altı tane çarpsaydım. Bakıyorum dört tane oldu. beş, altı. Hepsini çarptım. bir, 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 bir. Sonuç yine bir. E o zaman birin ben milyonuncu kuvvetini de alsam sonuç, bakın burada birinci kuvvetini aldım örneğin. Sonuç yine ne olacak benim için? bir. birin tüm kuvvetleri nedir? birdir. Her sayının sıfırıncı kuvveti. sıfır hariç demiş. Her sayının sıfırıncı kuvveti. Arkadaşım bakın beşin sıfırıncı kuvveti bir. altının sıfırıncı kuvveti bir. yedinin sıfırıncı kuvveti bir. Ama yani her sayının sıfırıncı kuvvetine bir diyebiliriz. Ancak sıfır üzeri sıfır hariç arkadaşım. Bu bir belirsizlik çünkü. sıfır üzeri sıfır belirsizliği denen bir şey var. Lütfen bu noktada dikkatli olalım, tamam mı? Şimdi arkadaşım bir de bilmemiz gereken şu var. Onun kuvvetlerini bulurken onun sıfırıncı kuvveti, az önce ne dedik? Her sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Onun sıfırıncı kuvveti bir. Onun birinci kuvveti yine az önce ne dedik? Her sayının birinci kuvveti kendisidir. Onun karesi on kere ondan yüz. Onun küpü on çarpı on çarpı ondan bin. Ha, benim dikkatimi bir şey çekti. Bakalım sizin de dikkatinizi çekti mi aynı şey? on kere on kere on kere on. bir yazdım. Şuradaki sıfırları da kısa yoldan önüne attım. Şimdi arkadaşlar bakın benim dikkatimi ne çekti? onun birinci kuvveti birin önünde kaç tane sıfır var? Bakın birin önünde bir tane sıfır var. Onun ikinci kuvveti birin önünde kaç tane sıfır var? iki tane. Onun üçüncü kuvveti birin önünde kaç tane sıfır var? üç tane. Onun dördüncü kuvveti birin önünde kaç tane sıfır var? dört tane. O zaman onun onuncu kuvveti ne yaparım? biri yazarım. Önüne kaç tane sıfır koymam gerekiyormuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sıfır koymam gerekiyormuş. Ha, bu sayıda kaç basamaklı diyebilirim? on tane sıfır koydum. Bir de birimiz var. on bir basamaklı bir sayı oldu. Bazen de şöyle sorar. Sondan kaç basamağı sıfır? Sondan, sondan on basamağı sıfır. on basamağı sıfırdır diyebiliriz. Şimdi bakalım. Bunun paralelinde bir soru varmış. on üzeri yirmi bir sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır? E direkt ben birin önüne kaç tane sıfır atacağımı biliyorum. sıfır, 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 sıfır. Kaç tane atacağımı biliyorum. Az önce de gördüğümüz gibi yirmi bir tane sıfır olacağını biliyorum. Yani kaç basamağı sıfırmış sondan? yirmi bir basamağı. Peki on üzeri kırk iki sayısı kaç basamaklıdır? Ben biri yazacakmışım. Birin önüne kaç tane sıfır koyacakmışım? Kuvvetim kadar sıfır koyacakmışım. Başlıyorum sıfırlarımı koymaya ama kırk iki tane koymak için yerim ve zamanım yok. Buraya ne diyorum? kırk iki tane sıfır olduğunu belirtiyorum. Hani bu nokta noktalar aralarda hep sıfırın devam ettiğini gösterir. kırk iki tane sıfır var. E bir de birimizin kendisi var. Sonuç itibariyle sayımız kaç basamaklı bir sayı olur? kırk üç basamaklı bir sayıdır. Şimdi arkadaşlar tabanımızın pozitiflik ve negatiflik durumunu incelemeye çalışacağız. Öncelikle pozitif durumundan başlayalım. Ee, mesela iki pozitif bir sayı değil mi? Pozitif bir sayının kuvvetlerini inceleyelim. Sıfırıncı kuvvetimiz bir, birinci kuvvetimiz iki, ikinci kuvvetimiz iki kere ikiden dört, üçüncü kuvvetimiz iki kere iki dört, dört kere ikiden sekiz, ikinin dördüncü kuvveti iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden nedir arkadaşım? on altı. Şimdi teklik çiftlik durumunu da bir hatırlayalım. Çift sayılarımız negatiften başlardı. Eksi dört, eksi iki, sıfır, iki, dört, altı sonsuza kadar giderdi. Tek kuvvetlerimiz de eksi üç, yani tabii yine eksi sonsuzdan başlardı. Eksi üç, eksi bir, şurası tam görünmemiş. bir, üç, beş, yedi yine artı sonsuza kadar giderdi. Şimdi buradaki tek ya da çift kuvvetimiz hiç fark etmez. Sonucunun hep pozitif olduğunu görüyoruz değil mi? Artı yazmadığım zaman sonucum hep artıydı. Bunların hepsinin sonucu artı. O zaman taban pozitifse sonuç mutlaka pozitif. Tek olmuş ya da çift olmuş hiçbir önemi yok. Şöyle ayrı ayrı göstermem gerekirse de budur ama şunu şöyle not almanız yeterli. Neymiş? Taban pozitifse kuvvetimiz tek sayı olmuş ya da çift sayı olmuş hiç önemli değil. Sonucumuz mutlaka pozitif bir sayıdır.
Peki tabanımız negatifse nasıl olur? Bakalım. Örneğin eksi ikinin sıfırıncı kuvveti neye eşittir? Her sayının sıfırıncı kuvvetinden artı bir. Eksi ikinin birinci kuvveti her sayının birinci kuvveti kendisidir. Eksi iki. Eksi ikinin karesi hesaplayalım. Eksi ile eksinin çarpımından artı dört. Eksi ikinin küpü üç tane çarpıyorum. Şurası artı dört. Burası çarpıyorum tekrar eksi sekiz. Eksi ikinin dördüncü kuvveti. Ee, aslında şuraya kadarki sonucumu biliyorum. Eksi sekizdi. Eksi sekizde de eksi ikiyi çarparsam ne olur? Artı on altı. Eksi ikinin beşinci kuvveti ne olur arkadaşlar o zaman? Ee, yine beş tane yazıyorum. Eksi iki. Bakıyorum beş tane oldu mu? Evet. Şuraya kadarki sonucum artı on altı idi zaten. Artı on altı ile eksi ikiyi çarparsam nedir? Eksi otuz iki. Şuna birazdan gelelim genellemeye vardıktan sonra. Eksi bir sayım varsa benim onun çift kuvvetlerini inceleyelim. sıfır çift sayı, iki çift sayı, dört çift sayı. Bakıyorum sıfırın cevabı pozitif. Yani sıfırıncı kuvvette pozitif. Burada sonuç pozitif, burada sonuç pozitif. Demek ki taban negatifse kuvvetim çift olduğu durumlarda sonucum mutlaka pozitif. Ama tabanım negatifken kuvvetim tek sayısı mesela bir, üç, beş gibi sonucum mutlaka nedir? Negatif. Bakın burada eksi iki gelmiş, burada eksi sekiz gelmiş, burada eksi otuz iki gelmiş. Peki o zaman eksi ikinin altıncı kuvvetinde sonuç ne gelecek arkadaşlar? Eksi bir sayının çift kuvveti olduğu için sonuç mutlaka negatif değil pozitif gelecek. Sonuç mutlaka pozitif gelecek. ikinin altıncı kuvvetinden de ne gelecek? Zaten beşinci kuvvetine kadar otuz iki idi. Tekrar iki ile çarparsam ne gelir? altmış dört. Artı altmış dört. Bir de arkadaşlar burada parantezin yeri var. Bakalım. Eksi ikinin sıfırıncı kuvveti. Bakın burada sıfırıncı kuvvet kimi etkiliyor? Burası çok çok önemli. Sıfırıncı kuvvet kimin tepesinde? Sadece sıfırı, iki, sıfırıncı kuvvet sadece ikiyi etkiliyor değil mi? Her sayının sıfırıncı kuvveti de birdi. O zaman bunun cevabı nedir? Eksi bir. Ama burada sıfırıncı kuvvet kimi etkiliyor? Eksi üçün tamamını kucaklamış gibi düşünebilirsiniz bunu. Eksi üçün tamamının sıfırıncı kuvveti nedir? Artı bir. Eksi dördün karesi kimden iki kez yazmamı istiyor arkadaşlar? Eksi dörtten yazıyorum. Eksi dörtten iki tane yazıp çarparsam ne bulurum? Artı on altı. Eksi dördün karesi, bakın kare sadece kimin tepesinde kimi etkiliyor? Sadece dördü etkiliyor. Öyleyse eksi bir kez yazıyorum. dördü iki kez ve sonuç ne olur? Eksi on altı. Eksi dördün karesi. Bakın şu yazımla şu yazım arasındaki farkı fark ediyor musunuz? Burada ikinci kuvvet parantezin dışında, yani eksi dördün tamamını etkiliyor. Buradaysa parantezin içinde, yani sadece dördü etkiliyor. Yani eksi yazıyorum. dörtten iki kez yazıyorum. Ne olur burası? Eksi on altı. Aslında yukarıdaki yazımla, yani bir üstündeki yazıyla aynı. Peki eksi onun küpü nedir? Bakıyorum. Eksi on.
Eksi on, eksi on. Ne olur burası? Negatif. onun küpündense bin gelir. Ya da bu işlemi hiç yapmadan şöyle diyebilirdim. Eksi bir şeyin küpü sonuç mutlaka negatiftir. Onun küpünün kısa yoldan bulunmasını gördük. birin önüne üç tane sıfır atardım değil mi? Eksi bin. Bakıyorum şimdi buradaki soruya arkadaşlar. Bir su molası. O kadar ders anlatınca tabii boğazda mahvoluyor. Eksi altının karesi nedir? Eksi altının karesi. Bakıyorum. Sonuç nedir? Artı otuz altı. Arada bir artımız var. Eksi altının karesi nedir arkadaşlar? Bakın. Eksi altıyı yazıyorum. Yani eksiden bir tane yazıyorum. Alttan iki tane. O zaman burası ne gelir bize? Eksi otuz altı. Peki artı otuz altı ve eksi otuz altı birbirini nötrler mi? Öyleyse sonucum nedir? sıfır. Şimdi bakın burada işlem önceliğim tabii ki üslü ifadelerin değerini bulmaktı. E o zaman bulalım. Eksi üçün küpü. Eksi bir şeyin küpü olduğu için, yani tek kuvveti olduğu için sonuç eksi. üçün küpü nedir? üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Eksi bir sayının çift kuvveti, bakın yüzüncü kuvveti. birin, yani eksi bir şeyin çift kuvveti olduğu için sonuç artı. birin tüm kuvvetlerinden de sonuç bir gelirdi. O zaman burası artı bir. Devam ediyorum. birin iki yüzüncü kuvveti, bakın sadece biri etkiliyor. birin iki yüzüncü kuvveti yine bir. Bakın bu eksiyi de buraya yazdım. Eksi ikinin sıfırıncı kuvveti. Eksiyi etkileyen bir sıfırıncı kuvvet yok. Bu sıfırıncı kuvvet sadece ikiyi etkiliyor. Burası da bir gelir. Şimdi işlemlerimize geçelim. Burada da bir çarpma işlemi var. Ee, işlemlerimize geçersek çarptım burayı. Eksi yirmi yedi. Ee, burayı çarpıyorum. bir ile bunu çarptım. Eksi bir. Şimdi parantezden çıkaralım burayı. Bu eksi yirmi yedi olarak çıkar. Bunları çarptım. Artı bir diye çıkar. Buradan da sonuç nedir arkadaşım? Güçlü olan kazanır. Eksi yirmi altı. Peki buraya geldim. Şimdi kuvvetlere bakalım. Eksi ikinin dördüncü kuvveti. Eksi bir şey. Dördüncü kuvvet çünkü sadece ikiyi etkiliyor. ikinin dördüncü kuvveti de on altıdır. Ee, bölü. Sonucum pozitif olacak çünkü taban pozitif. ikinin küpü de nedir? sekiz. Eksi sıfırıncı kuvvet eksi üçün tamamını etkiliyor. Burası bir diyebilirim otomatikmen. Eksi bir şeyin elli birinci kuvveti, yani tek sayı değil mi? Son basamağına bakıyorum bir. O zaman sonuç nedir? Negatiftir. birin tüm kuvvetleri de bir. Bölelim. İşlem önceliğinden dolayı böldüm. Eksi iki. Bunların eksisi duruyor. Çarptım eksi bir. Şimdi parantezi kaldırıyorum. Eksi iki artı birden sonuç nedir? Ee, eksi bir. Güçlü olan kazanacak ve sayıların farkını alacağım değil mi arkadaşlar? Eksi iki artı birden sonuç eksi bir.
Sonra devam edelim. Eksi onun karesi. Bakıyorum. Eksi bir şeyin karesi. Ama sadece kime etkiliyor? Onu etkiliyor. O zaman burası eksi yüz. Bölü eksi onun tamamının karesi. İşte bak bu buranın tamamını etkilediği için artı yüz. Eksi ikinin beşinci kuvveti otuz ikidir. Bölü eksi bir şeyin dördüncü kuvveti. Yani arkadaşlar eksi ikinin dördüncü kuvveti eksi ikiden dört kez yazacağınız için eksi ikiden dört kez yazacağınız için sonuç nedir? Artı on altı. Şimdi bakalım, bölelim bunları. İşlem önceliği bölmelerin biliyorsunuz ki. Burasının sonucu eksi bir. Burasının sonucu nedir? Eksi otuz ikiyi direkt düşünebiliriz. Eksi otuz iki bölü artı on altı gibi düşünebiliriz. Sonuç oradan da ne gelir? Eksi iki. Eksi bir eksi ikiden de sonuç nedir? Eksi üç. Şimdi buraya yapalım. İşlem önceliğimiz parantez içinden evvel e, üslü ifadelerin değerini bulmak. Hemen bulalım. Eksi küp kime etkiliyor? beşi. Gerçi dışta da olsa bir şey fark etmezdi. Burası nedir? Eksi yüz yirmi beş bölü eksi bir şeyin karesi tamamını etkiliyor. O zaman burası artı yirmi beş eksi dört çarpı sıfırıncı kuvvet. Bakın kime etkiliyor? Sadece biri etkiliyor. O zaman burası nedir? Eksi bir. Eksi eksi iki. Şimdi işlem önceliklerimden sonuç bulmaya çalışayım. Parantezin içindeyim. Bölmemi yapıyorum. Burası nedir? Bölersem eksi beş. Buradaki çarpmayı da halledebilirim. Eksi dört ile <clears throat> ya da eksi aynen yazayım. dört kere bir ne olur? Eksi dört kapattım. Eksi eksi iki. Bakıyorum şimdi arkadaşlar. Şuradaki parantezi kaldırayım. Eksi beş kaldırdım. Artı dört. Eksi eksi iki. E, buranın sonucu nedir? Eksi bir. Eksi eksi iki. Tekrar parantez kaldırıyorum. Eksi bir artı ikiden sonuç nedir? Artı bir. Buraya bakıyorum. Eksi sekizin karesi. Şurası ne olur? Kare sadece sekizi etkilediği için eksi altmış dört. Eksi üçün dördüncü kuvveti. Şurada bakalım mı? üç, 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 üç kere üç, dokuz, dokuz kere üç. yirmi yedi, yirmi yedi kere üç, seksen bir. Ama dördüncü kuvvet sadece üçü etkilediği için eksi seksen bir. Bölü eksi üçün tamamının karesi nedir? Artı dokuz. Eksi e, sıfırıncı kuvvet sadece yediyi etkilediği için burası bir, bir de önümüzde neyimiz var? Eksimiz var. Peki şimdi işlem önceliklerimden sonuç bulmaya gidelim. Eksi altmış dördü aynen yazıyorum. E, çünkü burada işlem önceliğim bölmenin. E, eksi artıya bölüyorum. Sonuç eksi seksen biri dokuza bölüyorum. E, seksen birin içinde yirmi yedi keredir. İsterseniz kenarda bölebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar parantezleri kaldırmaya geldi sıra. Eksi altmış dört buradaki işleme sokarsam artı yirmi yedi, bunları işleme sokarsam artı bir. İsterseniz önce pozitifleri kendi içinde işleme sokalım. Artı yirmi sekiz olur değil mi? İşte buradan eksi altmış dördümüz var. Şimdi burada güçlü olan kazanacak. Güçlü olan kim? Negatif olan eksi. E, bunların farkını almalıyım ki sonucu bulmalıyım. Alalım. Ko- komşuya verdim beş kaldı on dört. Burada altı, burada üç değil mi? Eksi otuz altı.
Şimdi arkadaşlar upuzun bir işlem vermiş bize. Bakıyorum bir şeyin beş, yüzün beşinci kuvveti, sekizin dokuzuncu kuvveti falan filan ama bu parantezin tamamının nesi? sıfırıncı kuvveti. O zaman buranın tamamı nedir bizim için? bir. Her sayının sıfır hariç sıfırıncı kuvveti bire eşitti. Eksi, eksi beşin küpü nedir? Eksi yüz yirmi beş. Ee, o zaman parantezi kaldıralım. bir artı yüz yirmi beşten sonuç nedir? yüz yirmi altı. Bakıyorum. Eksi onun karesi. Burası nedir? Artı yüz. Çünkü tamamını etkilemiş çarpı. Burası nedir? Artı yirmi beş. Eksi, eksi iki. İşlem önceliğimden dolayı çarpıyorum. yirmi beşin önüne kısa yoldan çarpmak iki sıfır eklemektir. Burada da parantezi kaldırayım. Artı iki. E o zaman ne olur? İkisi aynı takımdalar. iki bin beş yüz iki. Şimdi arkadaşlar burayı yapalım. Ee, dördüncü kuvvet bakın gördüğünüz gibi sadece ikiyi etkiliyor. Öyleyse eksim duruyor. ikinin dördüncü kuvveti de nedir? on altı. Bölü eksi ikinin tamamının dördüncü kuvveti. Eksi bir şeyin çift kuvveti arkadaşım biliyorsunuz ki artıdır. Yine sonucum on altıdır. Artı on altı. Artı. Eksi beşin küpü bakın beşten üç kez çarparsam yüz yirmi beş olur. Eksi bir kez yazıyorum. beşten üç kez çarparsam yüz yirmi beştir. Bölü. Eksi beşin küpü burada eksi beşten üç kez çarpıyorsunuz. Ve sonuç yine ne oluyor? Eksi yüz yirmi beş. Şimdi işlem önceliklerim bölmelerindir. Bunları birbirine bölersem arkadaşım işaretim negatif on altıya on altıya bölüyorum bir. Eksi bir. Artı bu ikisini birbirine bölüyorum. Eksi eksiye bölüyorum. Artı yüz yirmi beşi yüz yirmi beşe bölüyorum bir. Eksi bir ile artı bir toplanırsa sonuç ne olur? Nedir peki? sıfır. Şimdi buraya bakıyorum. Eksi dokuzun karesi. dokuzun karesi nedir? seksen bir. Eksi aynen yazıyorum. seksen bir. Eksiği koydum şu. Eksi birin iki yüz birinci kuvveti. Negatif bir şeyin tek kuvveti. Sonuç ne olacak? Kesinlikle eksi bir. Her sayının sıfırıncı kuvveti. Bakın burada sıfırıncı kuvvet eksi beş yüzün tamamını etkilemiş. Öyleyse artı bir. Artı sıfırıncı kuvvet yedi yüzü etkilemiş. O zaman eksime dokunamıyorum. Eksiği aynen yazıyorum. Burası bir. Şimdi isterseniz parantezi kaldıralım. Eksi seksen bir. Şu eksi ile eksi çarparsam artı bir. Burası zaten artı bir. Burası da eksi bir. En sondaki artı bir ile eksi bir birbirini götürebilir. Eksi seksen bir artı birden güçlü olan kazanır. Eksi seksen. Şimdi arkadaşlar buraya gelelim. Hemen sonuçlarımızı bulmaya çalışalım. bir eksi. Eksimi aynen yazıyorum. birin on üzeri beşi nasıl hesaplarız? birin önüne bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır atarak değil mi? Şöyle yüz bindir bu, eksi yüz bin. Peki bu nasıl dışarı çıkacak? Parantezi kaldıralım. Eksi ile eksi çarptım artı.
E bunları da toplarsam ne olur? yüz bin bir. Bu kadar. Şimdi bu işlemin sonucunu bulalım. E, eksi onun altıncı kuvveti. Sonucumun artı olacağını biliyorum değil mi? E, o zaman artı birin önüne kaç sıfır atıyorum? altı sıfır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Eksi birin birinci kuvveti. birin tüm kuvvetleri gördüğünüz gibi birin tüm kuvvetleri birdi. Yani kimden çıkarıyorum? bir milyondan biri çıkarıyorum. Bakın grupladığımız zaman bir milyondan biri çıkarmam gerekiyor. bir milyondan da biri çıkarırsak isterseniz şurada işlemle göstereyim. Komşuya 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 en son burada dokuz, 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 on. Ondan bir çıktı dokuz, dokuz, dokuz. Gördüğünüz gibi dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Hemen burayı hesaplayalım arkadaşlar. Eksi iki, eksi şurası on altı, eksi burası nedir arkadaşım? Ee, artı altmış dört. Parantezdeyim. Eksi her sayının sıfırıncı kuvveti nedir? bir. Artı bir diye yazabilirim. Şurayı düzenleyelim. Çarpıyorum. Eksi altmış dört. Burası eksi artı bir. Hepsi aynı takımdaymış, ne güzel. O zaman eksi, şu parantezimi küçültebilirim. Hepsi ortak aynı takımda olduğu için işaretini yazdım. Ee, iki, on sekiz oldu. altmış dört ile on sekizi toplayalım şurada. Ne olur? iki, otuz iki, sekiz, dört daha on iki, elde var bir. O zaman burası ne oldu? seksen iki. Eksi ile eksi çarptım. Artı bir. O zaman ne oldu cevabım? Eksi seksen bir arkadaşlar.